Seviyorum.
Bakabilir miyim?
Dur.
Güneyciğim bakabilir miyim?
Dur bir çıksın.
Kafası nerede?
Dur bir çıksın.
Hani çıkmıyor.
Dur bir çıksın.
Çıkmıyor.
Dur bir kalk bir önce çıkar şimdi. Hadi çık. Neden çıkmıyor bu? Yerde salyangoz gördüm.
Konuş, konuş belki çıkar.
He, salyangoz çıkabilir misin? Biz gittik. Salyangoz. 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 Salyangoz.
Küsmüş çıkmıyor.
Aha. Biz bence direkt. He. Aha hareket etti. Hareket etti. Aha çıkıyor.
Evet.
Hadi çık. Çık. Konuştukça izliyor. Hadi gel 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 gel.
Dur dur karışma. Çıktı bak.
Evet.
Dışarıya doğru. Ne o antenler çıkardı. Dur karışma çıkıyor. Aa çıkıyor bak.
Aa, çıktı.
Dışarıya.
Seveyim mi?
Elleme bak, ellersen korkar. Tekrar içeri girer.
Ee, aa, Salyangoz. Ama bu neden de çıkmıyor? Ha?
Ne olmuyor?
Bu neden de çıkmıyor?
Nereye gitmiyor?
Buna.
Çıkıyor işte dışarı, karışma.
Orada ya var. Böyle aslında biliyor. Ha? Ha?
Ne o?
Böyle baba. Böyle gidiyor ya.
Bir şeyler yapıyor. Gördün mü?
Evet. Sen de böyle içisinde mi? Bunun içerisinde mi bu?
İçinde. Kabuğun içinde.
Evet, o, o yasaklamış ona. Onu ona yasaklamış. Çıkmaya çalışıyor. Çıkamıyor bir sürü değil mi? Hadi çık oradan.